Almış. Bizi gördüler.
Give me the gun his friend fashioned for us.
Onun dostunun... Aa, kaçırdım.
We've had too much bloodshed.
Çok fazla kan döküldü. Bence artık arınma vakti geldi. Yani bunu bir davet olarak say benim ailemden.
I think the cleansing is in order. So consider this an invitation from my family to yours.
Senin ailene. Bizi de vurdular. Amcamızı da vurdular. Dur, yürüyebilirim.
Basta! I can walk.
Look out! They are coming!
Dikkat geliyor, herkes birliğe çekilsin.
Everyone, retreat to the villa!
I cannot fight like this.
Bu şekilde savaşamam.
Stand with me!
Yanımda durun.
Go, go! They never stood a chance. Get the back!
Off limits to you, coglione.
Lan.
I think you're insane.
Karşıya bakıyordum.
Had they known us, they'd have run.
Devam, yukarıya çıkıyoruz. Buradakileri mıncıklayabiliyor muyuz? Evet. Hayır hayır hayır. Lan kardeşimi rahat bırak. İte bak.
Get inside the sanctuary!
Kraliyeti kurtar, villanın altındaki tünellere git. Birini infaz ederken sonraki hedefini belirlemek için WASD'ye basılı tutup tek hamlede infaz etmek için şuna bas. Bitirici vuruş serisi diye geçiyormuş. Nereye lan?
Get him! With you, fratello!
Bunlarda da çalışıyor tekme. Bence sonunda yapmışlar yani. Ha, sonunda Assassin's Creed 1'de de bu combo var. 2'de niye yok? O adam tek attı.
Job well done.
Hadi gidelim. Kardeşim yaşıyor misin? Kadını rahat bırakın lan.
Don't hurt me, please.
Claudio'nun canına sol üstten bakıyorum. Bu adamların yolunu açarsam içeride daha fazla destek olurlar. Burada bir grup daha gelirse. Bak bak bak.
Right here with you.
Neden öldüğünü araştırmaya eğiliyordu.
Va bene.
Ha, bir grup daha saldıracak mı? Saldırmadı. Burada bir grup daha bekledim aslında.
I will hold them back.
Onlara yollayacağım.
Stop! Wait for us!
Dur, bizi bekle.
We thought you had been killed, Sir Ezio.
Öldürdüğünü sanıyorduk Sörezio.
Not yet.
Henüz değil.
Where does this passage lead?
Bu geç nereye gidiyor?
To the north, outside the walls.
Kuzeye, duvarların dışına.
I am surprised it exists.
Adama bak, tek gözlü. Buranın varlığından haberim yoktu.
Let me through. I must go help the troops.
Ben geçeyim, askerlere yardım etmeliyim.
Hurry, Ezio!
Acele et Ezio.
Where's Mother? Is she all right?
Annem nerede? İyi mi kendisi?
I am here, Ezio.
Buradayım Ezio. Annem konuştu lan.
Grazie a Dio.
Tanrı'ya şükür.
We could not leave without you.
The way out will be dangerous.
Sensiz gidemezdik. Dışarıdaki yol tehlikeli olacaktır. Annemizi koru.
Protect our mother.
Where is Mario?
Mario nerede? Bizi beklediğini sanıyordum.
I thought he would be waiting for us.
Borgia askerleri şehri kuşatıyor.
Mario is dead.
Mario öldü. Buradan gitmelisin.
You must leave this place.
Anneni Firenze'ye götür.
Take Mother to Firenze.
You are not coming with us.
Bana bir at bulun. Bizimle gelmiyor musun? Nereye gidiyorsun?
Where are you riding?
To Roma.
Roma'ya.
Go, my son.
Git oğlum, yok et onları. Ama biz suikastçıların kimin için çalıştıklarını unutma.
Destroy them. But remember for whom we assassins fight.
Sen de mi Azleman suikastçısın ana? Yolda düşmezsek iyidir. Yaranı temizlemedim, bir şey yapmadım diyecektim ki herhalde burada düşecekti ya. Öyle bir şey hatırlıyorum ama. Helal lan sana. İçeriden mi vurmuş oğlum bu adam?
Lucy, I can't seem to get a position on Ezio's POE.
Lucy, Ezio'nun GP'sinin konumunu şey yapamıyorum.
POE?
GP mi?
Could one of you tell me what's going on?
Birinin bana ne olduğunu söyleyebilir mi?
Sorry, Desmond, piece of Eden.
Pardon dedim. Cennet parçası Vatikan'da Minerva diğer tapınaklardan bahsetmişti ve onların dünyanın başına gelecek felaketten kurtuluşun anahtarı olduğundan evet.
In the Vatican, Minerva talked about other temples, that they're the key to preventing whatever terrible thing is about to happen to the earth.
Right.
To find the temples, I'm convinced we need to get our hands on Ezio's Apple of Eden.
Tapınakları bulmak için Ezio'nun cennet elmasını ele geçirmemiz gerektiğinden eminim. Minerva dokunduğunda...
Minerva altered it somehow when she touched it.
Wait. We're at the Auditore Villa.
Dur. Auditore Villası'nda mıyız?
Yes, it's our last safe house in Italy.
Evet, burası İtalya'daki son güvenli yerimiz.
It turns out the Templars are watching the border.
Tapınakçıların sınırını gözlediği kesin.
Ezio hid the POE sometime in 1507, but when I try to access that DNA sequence, he seems to be remembering something else.
Ezio GP'yi 1507'de sakladı. Fakat o DNA dizisine erişmeye çalıştığında başka bir şeyler hatırlıyor.
Like a memory inside a memory?
Anı içinde anı gibi mi?
Yes, exactly.
Görüşürüz, nevermind.
Maybe.
Evet, kesinlikle.
Exactly, maybe.
Kesinlikle belki mi?
I believe you experienced something similar back at Abstergo, didn't you?
Sanıyorum <laughs> Abstergo'da buna benzer bir şey yaşamıştın değil mi?
Subject 15 exhibited memory within memory-like patterns, but she was pregnant.
15 direkt anı içinde anı özelliği göstermişti ama o hamileydi.
The memories of both the fetus's father and mother were competing.
Ceninin anne ve babasından geçen anıları savaşıyordu.
Desmond's not pregnant, at least as far as I can tell.
Desmond hamile değil. En azından benim gördüğüm bu. Öğle yemeğini fazla kaçırmış olmalı.
Might just have had a big lunch.
Can you Skip ahead to a later memory?
Bir sonraki anıya geçebilir misin?
No, it doesn't work.
Hayır, çalışmıyor.
Well, that sounds familiar.
Tanıdık geliyor. Desmond eşleştirmesini ilerletene kadar Altair'in sonraki anılarına
We couldn't access Altair's later memories until Desmond had improved his synchronization.
Then it's possible something similar's occurred here.
ulaşamamıştık. Burada da benzer bir şey olmuş olabilir. Ezio'nun sorunlu durumu Desmond'a geçiyor.
Ezio's troubled state is being transposed onto Desmond's, destabilizing the memory.
Bu da anının istikrarını bozuyor. Geleceğim. Söz.
Either that, or Rebecca's just not a very good engineer.
Anlaştık. Ya böyle ya da Rebecca çok daha iyi bir mühendis değil.
Thanks, asshole.
Sağ ol.
What? I'm simply listing possible explanations.
Ne? Ben sadece ihtimalleri sayıyorum. Bu da yüksek bir ihtimal alıngan.
And that is amongst the most likely.
Teşekkür ederim söz verdiğin için.
Touchy.
Şimdi daha rahatım.
This place isn't secure.
Biri gelecek kesin.
Cell phone surveillance can see right through the walls.
Burası güvenli değil. GSM şebekesi taraması duvarların içini gösterebilir.
Don't you mean satellite surveillance?
Are you kidding?
Uydu taraması mı bilmek istiyorsun? Şaka mı yapıyorsun?
Abstergo upgraded his cell towers ages ago.
Abstergo baz istasyonlarını yıllar önce geliştirdi.
The waves go through everything above ground.
Dalgalar yerdeki her şeyi kaplıyor.
They're gonna find us.
Bizi bulacaklar.
No, they aren't.
Hayır, bulamayacaklar. Benimle gelin.
Come with me.
Lucy gene bir şeyler yapmış. Onların kaçtığı kapı.
There's a beam blocking it from the inside.
Kapıyı engelleyen bir kiriş var. İçeri buradan giremeyiz.
We're not getting in this way. What's her next move? The road just loops back into the highway.
Bir sonraki hamlemizde yol tekrar ana yola dönüyor.
This is not a good place for us to be right now.
Şu an burada durmasak iyi olur.
Do we have any tarps?
Hiç muşambamız var mı?
We need to cover up the van.
I really hate to stress this, yeah, but we are running out of time.
Kamyonetin orada. Bunu vurgulamaktan nefret ediyorum. Evet ama zamanımız tükeniyor.
Well, help us then, Sean.
İyi madem yardım et o halde. Şu an fikrin var mı?
Do you have any ideas?
I don't know.
Bilmiyorum, belki de mabedin içine giden başka bir yol daha vardır.
Maybe there's another way into the sanctuary.
Hey, I think I've got something.
Hey, sanırım bir şey buldum. Kanama etkilerinden, daha doğrusu Animus'un yan etkilerinden bir tanesi Animus'a girmeden anı şey görmek, geçmişi görmek. Ama burayı yıllardır kimse düzeltmedim yani.
Follow me.
Merdiveni terk etti.
Desmond, that was pretty awesome.
Desmond bu gerçekten müthişti.
It just felt natural.
Bana doğal geldi. Buradan içeri girebiliriz.
We can get in through here.
Good job.
İyi iş.
We'll just wait up here then, shall we?
Biz de burada dikilelim o zaman, tek başımıza arkamızda kocaman hedef tahtaları ile.
Yeah, all alone with massive targets painted on our backs.
Şey gelebilir ya, tapınakçılar ondan şey yapıyor. Tırsıyor.
Ugh, why won't this turn on?
Neden açılmıyor ki?
<sighs> It's great to be out of the Animus.
Animus'un dışında olmak harika.
This isn't exactly my idea of a good time.
Bu pek benim eğlenme tanımıma uymuyor.
Let me guess. You're more the in bed at 6 type.
Dur tahmin edeyim, sen saat 6'da yatakta olan tiplerdesin.
What? Desmond?
Ne Desmond?
I know how to have fun.
Nasıl eğleneceğimi bilirim.
No, that's very convincing.
Çok ikna edici. Evet, ikna oldum.
Yeah, I'm convinced.
Okay, after we save the world, I'll show you.
Tamam, dünyayı kurtardıktan sonra gösteririm.
Wait, can I get that in writing?
Dur, bunun yazılı halini alabilir miyim?
We have light.
Işık geldi. Halbuki yüklemek lan orası da neyse.
What was that?
Bu da neydi?
I don't see anything.
Hiçbir şey görmüyorum. Koş, askerler sizi yakalamadan çıkın. Ezio bağırıyor. Sonra onlar geldiği zaman da yukarıya doğru kaldırıp aşağı indiriyor ki şeyler insin.
They escaped through here.
Adamın kemikleri orada duruyor. Buradan kaçacaklardı ne?
What?
Ezio and the villagers.
Ezio ve köylüler saldırıdan sonra artık onları görebiliyorum.
After the attack, I can see them now.
I know it's difficult, but try to compartmentalize, Desmond.
Zor olduğunu biliyorum ama zamanları karıştırmamaya çalış Desmond.
Focus on the present.
Şimdiki zamana odaklan.
What if I can't stop the visions?
Ya hayal görmeyi durduramazsam duvarlara semboller çizmeme ne kadar var?
How long before I start painting symbols on the walls?
Don't joke about that.
Bunun şakasını yapma. 16.
16 is dead.
öldü. Şimdiye odaklanıyoruz, tamam mı?
We're focusing on the present, okay?
Great.
Harika,
Stuck.
I can get under there.
sıkışmış. Altından geçebilirim.
Ready.
Hazırım.
Any chance you can lift that gate?
Bu kapıyı oradan kaldırabilir misin?
Not unless you want me to end up like that skeleton.
Bu iskelet gibi olmamı istemiyorsan hayır.
I'll find a way around.
Etraftan bir yol bulacağım.
I can drop into the corridor below through here.
Buradan aşağıda koridora atlayabilirim.
Watch out for bats.
Yarasalara dikkat ettim.
Where?
Hani yani görürsen falan demek istedim.
I meant in case you see any.
Remind me not to make you a lookout.
Bana hatırlat da seni nöbetçi yap.
Desmond?